Bir kavuşma hakikati. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu buyuruyor: Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru yolda yürüyenlerin üzerine melekler iner. Onlara korkmayın, üzülmeyin, size vaat olunan cennetle sevinin derler. Fussilet Suresi otuz. Ey huzura kavuşmuş insan, sen ondan hoşnut, o da senden hoşnut olarak Rabbine dön, seçkin kullarım arasına katıl ve cennetime gir. Fecr Suresi otuz. İşte kavuşma vakti geldi. Ölüm döşeği değil, yattığı yer kavuşma anının yaklaştığı son duraktı. Sevdiklerine ve ciğerparesine kavuşma vaktinin geldiğini anladı. İşte Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi rahmet melekleri cennet ipekleriyle gelmişlerdi. Ona sen Rabbinden hoşnut ve Rabbin senden memnun olarak çık, Rabbinin huzuruna, onun rahmetine ve onun sana karşı öfke duymadığı huzuruna çık git dediler. Bu sonsuz müjde karşısında ölüm acısını hissetmedi bile. Dudağındaki tebessüm kalıcı oldu. Melekler etrafa cennet kokuları saçtılar. Semaya yükselen ruhunu her yerden adeta sonsuz sayıda melekler sevinçle karşılıyorlar ve hoş geldin, hoş geldin diyorlardı. Yine kendisinden önce vefat etmiş olan müminlerin ruhları da onu tebessümle, sevinçle karşılıyorlar. Hoş geldin, hoş geldin diyorlar. Dünyadan, sevdiklerinden, tanıdıklarından haberler soruyorlardı. Melekler dokunmayın, dokunmayın ona, o henüz dünya kederini üzerinden atmış değildir, fazla sormayın diyorlardı. Bir müddet tarifi mümkün olmayan bir huzur ve rahatla mışıl mışıl uyudu, dinlendi. Bu uyku, bu rahatlık, bu huzur dünyadaki uykuya, rahatlığa ve huzura kıyas bile edilemezdi. İşte alemlerin efendisinin sallallahu aleyhi ve sellem dediklerini birebir yaşıyordu. Hani o sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmamış mıydı? Nesai'de Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan rivayetle demişti ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Mümin ölüm döşeğinde iken rahmet melekleri beraberlerinde beyaz bir ipekle gelirler. Şöyle derler: Sen Rabbinden hoşnut ve Rabbin senden memnun olarak çık, Rabbinin huzuruna, onun rahmetine ve onun sana karşı öfke duymadığı huzuruna çık git. Ruh böylece mis kokusundan daha güzel ve hoş bir koku ile çıkar ayrılır. Hatta öyle ki o ruhu melekler elden ele dolaştırırlar. Böylece ta gelip gök kapısına dayanırlar. Melekler o ruhu getiren meleklere, dünyadan getirmiş olduğunuz bu ruh ne kadar da güzel kokular saçıyor derler.
İşte böylece müminlerin ruhlarını getirirler, melekler bundan dolayı büyük bir sevinç ve mutluluk duyarlar. Tıpkı yitiğini bulmuş birinin duyduğu sevinç ve mutluluk gibi. Bunun üzerine çevresindekiler derler ki, dokunmayın ona, o henüz dünya kederini üzerinden atmış değildir. Fazla sormayın. Bu hakikatler karşısında hasretle beklediği kavuşma vaktinin gelip çattığını iyice anladı. Sevincine sınır yoktu. Bu anı yıllardır sabırla bekliyordu. Vaat edip de vaadini tutan Yüce Allah Celle Celaluhu kitabında, çaresiz biz sizi biraz korku, biraz açlık, biraz da mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltme ile imtihan edeceğiz. Müjdele o sabredenleri. Bakara suresi yüz elli beş buyurmuyor muydu? Hani o Celle Celaluhu en sevdiği ciğerparesini aniden elinden çekip almış, tam otuz iki sene hasret içinde yanıp tutuştuğu halde sabretmiş ve Yüce Allah'ın buyurduğu gibi, o sabredenler ki başlarına bir musibet geldiğinde biz Allah için yaşıyoruz ve ona döneceğiz derler. İşte Rablerinin mağfiret ve rahmeti onların üzerinedir. Bakara suresi yüz elli altı yüz elli yedi demişti. Onun Celle Celaluhu sözünü tutup muvakkaten aldığı yavrusunu eninde sonunda ona ebediyen geri vereceğini biliyordu. Buna imanı hep tam olmuştu. Alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem gelmesi muhakkak olan şey uzak da olsa yakındır buyurmuyor muydu? İşte seneler sanki saat gibi gelip geçmiş ve vaat edilen kavuşma anı nihayet gelmişti. on beş on altı yaşlarındaki masum yavrusundan aniden ayrılarak yürek acısına gark olan anne, dünyalar güzeli kızını güler yüzüyle minik ve nazik ellerini önünde edeple bağlamış bir vaziyette yine aynı yaşta karşısında görüyor ve bu defa sonsuz bir sevince gark oluyordu. Aman Allah'ım, bu ne güzellikti! Yüzü etrafa nur saçıyordu. Yanında ömründe hayatında görmediği güzellikte bir görevli vardı. Aman Allah'ım, olamaz, bu nasıl bir sevinç günüydü böyle? O güzel görevlinin yanında alemlerin efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nurlar saçan yüzüyle tebessüm etmiş bir genç kıza bir de annesine bakıyordu. Yine İbrahim Aleyhisselam da o güzel nurlu yüzüyle orada idi ve tebessüm ediyor, az sonra vuku bulacak kavuşma sahnesini bekliyordu. Etrafa diğer peygamberler, sahabeler, melekler de dizilmişler, sevinçle, merakla ve sabırla aynı sahneyi bekliyorlardı.
Cennet sonsuz bir boyut ve güzellikte apaydınlık, nurlu, yemyeşildi, şırıl şırıl akan nehirler, ırmaklarla doluydu. Yeşilin her tonuyla uçsuz bucaksız bir orman ve her çeşit meyve ağaçları ile müzeyyen bir manzara gözlerini alabildiğine kamaştırıyordu. Görülmemiş güzellikteki köşkler, saraylar, bağlar, bahçeler, çardaklar en nadide süslerle süslenmişti. Her yerde sonsuz bir güven, huzur, mutluluk, sevinç ve selam vardı. Güzeller güzeli masum kız da cennet elbiseleriyle, süsleriyle süslenmiş, güzel kokularla kokulanmış bir vaziyette edeple bu kutlu ve mutlu cemaatin arasında duruyordu. Minik ve nazik ellerini önden birbirine bağlamış, bir önüne bakıyor, bir Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem, bir İbrahim aleyhisselama, bir de elçiye bakıyor ve son bakışını da kollarına hasretle atılmayı beklediği anasının yüzüne hasrediyordu. Yavrunun ve annenin bir işaret bekledikleri belliydi. Annenin beklediği işaret alemlerin efendisinden geldi. Tebessümle, haydi ciğerpareni kollarına ebediyen al artık dedi. Aynı işaret yavrusuna da Hazreti İbrahim'den geldi aleyhisselam. Haydi anacığının kucağına hiç ayrılmamak üzere atıl dedi. İşareti alan ana ve evlat yaydan boşanmış bir ok gibi atıldılar. Aman Allah'ım, o nasıl bir kavuşma anıydı öyle. Ana ciğerparesine, ciğerpare de anasına hasretle, sonsuz bir sevinçle sarıldılar. Bu öyle bir sarılmaydı ki dünyada olunsaydı sevinç gözyaşları sel olur taşardı. Ama burada gözyaşı akıtmak yoktu. Burası sonsuz sevinç, sonsuz mutluluk, sonsuz selam ve sonsuz nimetler diyarıydı. Kollar birbirlerini sımsıkı sarmış, dudaklar birbirlerinin yüzlerini, gözlerini hasretle öpüyor ve bu arada Yüce Allah da Celle Celaluhu vaadini hatırlatıyor. Sabredenlere mükafat hesapsız ödenecektir. Zümer Suresi on. Mümin kulumun dünyada bir sevdiğini elinden alırsam, o kulum da buna sabreder ve karşılığını Allah'tan umarsa, bunun karşılığı ancak cennettir demiştim. İşte vaadimi tuttum diyordu. Böyle muazzam bir tablo anneye dünyada çektiği her sıkıntıyı çoktan unutturmuştu bile.
Yüce Allah Celle Celaluhu sarmaş dolaş olan anne ve ciğerparesine bu sonuç da adın cennetleridir. Atalarından, eşlerinden ve çocuklarından iyi olanlarla beraber oraya girerler. Ra'd suresi yirmi üç diye hitap ediyordu. Sabrettiğiniz için size selam olsun. Ahiret yurdu ne güzeldir. Ra'd suresi yirmi üç yirmi dört hitabıyla melekler de müjde veriyorlardı. Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem araya girerek kişi sevdiğiyle beraber olacaktır dememiş miydim size? İşte Yüce Rabbim Celle Celaluhu beni doğruladı buyuruyordu. Sonra özenle hazırlanmış ve süslenmiş tahtlara ana ve ciğerparesi ihtişamla oturtuldular. Cennette o gün eşleriyle, sevdikleriyle birlikte gölgeliklerdeki koltuklara kurulurlar. Yasin suresi elli altı vadide böylece yerini buluyordu. Ana ve ciğerparesi cennet tahtlarında sarmaş dolaş oturarak kendilerine yapılan bu ikrama karşılık hamd bizi buna eriştiren Allah'a mahsustur. Eğer Allah'ın bizi eriştirmesi olmasaydı biz hidayete ermiş olamazdık. Andolsun Rabbimizin peygamberleri bize hakkı getirmişler. Araf suresi kırk üç diyorlardı. Başta Yüce Allah Celle Celaluhu, oradaki kutlu cemaat, peygamberler, sahabeler, melekler de işte yaptığınız iyi işler sayesinde kendisine varis kılındığınız cennet. Araf suresi kırk üç. Gönüllerin özleyeceği, gözlerin hoşlanacağı her şey orada vardır. Siz orada ebediyen kalacaksınız. Zuhruf suresi yetmiş bir diye sesleniyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir adam, bir kadın öldüğü zaman daha önce ölmüş olan çocuğu onu seferden dönen gaibin karşılandığı gibi karşılar. Muhakkak cennet ehli orada, cennette birbirlerini ziyaret ederler dememiş miydi? İşte ana evlat ebediyen kavuşmuşlardı. Rahman ve Rahim olan Yüce Allah Celle Celaluhu vaadinden caymaz, bir kez verip sevdirdiğini de ebediyen alıp kullarını üzmekten münezzehtir. İşte vaadini yerine getirdi ve muvakkaten ayırarak üzdüğü kullarını ebedi birleştirerek sonsuz sevinç ve mutluluğa gark etti. Elhamdülillah. Vallahi yazdığım, okuduğum, söylediğim hikaye değil bir hakikattir. Eğer ki Yüce Rabbimizin Celle Celaluhu ben cinleri ve insanları ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat suresi elli altı buyurmasına karşılık fani ömrümüzü ona Celle Celaluhu kullukta sarf edersek, dünya hayatının imtihanlarına, zorluklarına sabredersek, Vefatımız esnasında bu veya buna benzer bir karşılama sahnesine mutlaka muhatap olacağız. İnşallah. Yüce Rabbim Celle Celaluhu cümlemizi ona samimi olarak kulluk, Resulüne de sallallahu aleyhi ve sellem itaat eden ve neticede bütün sevdiklerimizle saadet diyarı olan cennette sonsuz bir buluşmaya, sonsuz bir huzur ve hayata mazhar ettiği bahtiyar kullarından eylesin inşallah. Amin, amin. Yüce Allah'a emanet olunuz. Selam ve dua ile.